on altı itibarıyla Soma'da kar manzarası.
İçeri, girdik içeri. Şimdi de her taraf karda.
Bak bak zeytinler bak, kar postalık oldu bak. Bak.
Şey,
Parka kocaman kardan yaptılar.
Fatih abi, Fatih abim de evinin önüne, evlerin önüne yaptı herhalde. Çocuklar başında.
Mahallemizde sokaklar, caddeler hep kimse dolu.
Değil mi?
Millet kar, karın tadını çıkarıyorlar. Ben üşüdüm eve girdim zaten.
Üşüdü, üşümüyor ya.
<laughs> Yollar dolu.
Ya bu biraz da kalkmaz.
Millet kar topu oynuyor. Hala kar yağışı devam ediyor maşallah.
Biraz da kalkmaz bir de. Ee, baksana nasıl?
Bu da Hatice Hanım video çekiyor. Bu da ben çekiyorum.
Çekme yönden canlı görüntü.
<laughs>
<laughs> Canlı görüntü. Ay bak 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 çocuklar yapıyorlar. <laughs> Görüyor musun? Karın içini.
Çocuklar tarihi bir gün yaşıyor. Tarihi gün. Hele park dolu. Belki parkta otuz kişi var yani.
Bir de akşam, akşam ne yatam kimse görmez.
otuz kişi var yani parkta. <laughs>
<laughs> Millet evine girsin öyle. <laughs> O dolu Fatma Fa çıkmış ben de çatıdan kar akıyor. Aşağı in aşağı diyor. Her zaman göremezsin diyor. Hey parka iki tane yapıyorlar. Bak biri bir yanına biri bir yanına.
Hala çok kocaman yaptılar ya.
Karşılıklı.
Ha. Parkı kardan da yapıyorlar.
Aa, bunun kıyında da var bir tane. Abo.
<laughs> Millet dolu dolu orada.
Kardan da kardan adam.
<laughs>
Kardan adam da çocuklar.
Hmm. Zeytinlere bak ne güzel oldular ya. Zeytinler böyle kar gördün mü?
Çıkarmazlar çıkarmazlar şey öyle diyordu burada. İstanbul'da haberlerde söylüyor millet çıkarmaz.
İstanbul'da da aynıymış her taraf.
Ee,
İdare ediyorlar yani. <laughs> Bakkala gittim evden, bakkalın önüne aşağı cadde komple dolu. Büyüklü küçüklü yani herkes dışarıda.
bugün gari yiyeceğiz herhalde. Hiç aşta yapmadık bak bak.
O kim? Bu ne, ne kim?
Nasıl böyle? Oldum Fatma bak. Ee, yemeğini mi yaptın kızarttın mı? He.
Şimdi
Oynadın geldin kardan adam.
çok güzel manzara ya. <laughs>
<laughs> Baksana ya nasıl yapıyor çocuklar ve iki üç çocuk.
Parka koca koca arada da yaptılar.
Karı mı? Ha karda. Benim kız Ankara'ya yağmıyormuş da karı göster bana diyor. <laughs> He. E ya bakın diyor, benim diyor kar yiyeceğiz diyor. Yemek de yapmadık diyor. Kara baka baka diyor.
<laughs> Eee, ama zeytinlere bak lan ne güzel oldu ya.
<laughs> İkinciden beri.
Zeytinler ne güzel oldu bak.
He değil mi?